Sema Hanım, programa hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba, çok teşekkür ederim. Ee, sizler nasılsınız Işın Hocam?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Sizi tanıyabilir miyiz?
Elbette. Sema Çoban, e, otuz dokuz yaşındayım. İzci lideriyim. Ee, hani çok şuyum buyum demek istemiyorum açıkçası.
Evet.
Hayatın inceliğine, naifliğine inanmış, eğitime gönül vermiş her, her alanda.
Hı hı.
E, Kadınlar için, çocuklar için, sokak hayvanları, çevre için e, çalışmalar yürüten bir toplum gönüllüsüyüm.
Evet. Hı hı.
E, İzci lideriyim. E, Çanakkale'de yaşıyorum. Kale Gençlik Derneği Yönetim Kurulu Başkanıyım.
Hı hı.
Ve e, Su Gibi Felsefe adı altında bir girişimim var. E, çocuklarla felsefe atölyeleri yapıyorum.
Evet. Ay çok güzel. Peki kavramsal olarak izcilik nedir?
<clears throat> İzcilik, e, pek çoğumuz filmlerden aşinayız. İyi ki o filmler var.
Evet.
Şöyle bir genel kavramsal tanımını yapayım. Din, dil, ırk ayrımı gözetmeksizin gönüllü yapılan, dünyada en çok katılımcısı bulunan üniformalı çocuk ve gençlik hareketidir.
Hı hı. Evet.
Dünyanın en büyük iyilik hareketidir izcilik.
Hı hı.
E, maalesef günümüzde toplumumuzda pek beklediği değeri göremiyor şu an için. E, biz onu iyi, gereken seviyeye çekmek adına gönülden çalışmalar yapıyoruz.
Hı hı.
Gönüllülük esas izcilikte.
Evet. Peki hayatımızdaki yeri ve önemi nedir? Çocuklar açısından, yetişkinler açısından?
Hayatımdaki yeri ve önemi, izcilik öncelikle bir yaşam felsefesi.
Hı hı.
E, böyle yapılan bir kampçılık değil, bir e, herhangi bir sosyal aktivite değil gelip geçen. Bir kişi ben izciyim dediğinde ve izci yemini ettiğinde akabinde bunu yaşar hale geliyor ve bütün hayatında süregelen bir süreci başlatmış oluyor.
Evet. Hı hı.
Bizim yediden işte doksanlara kadar en yaşlı izcimiz doksan küsur yaşında bir yelpazemiz var.
Evet.
E, adanmışlık ön planda açıkçası. E, bu anlamda ben de kendimi o adanmış insanlardan biri olarak görüyorum ve bütün hayatımı izciliğe, işte felsefe çalışmalarına entegre şekilde yürütüyorum.
Evet. Hı. Evet. Evet. Peki izcilik çocuk ve gencin hayatına, topluma nasıl yarar sağlar?
Ee, öncelikle bireysel anlamda baktığımızda e, benlik bilincinin gelişmesine, ben bir bireyim, bir grubun parçasıyım. Ben olmadan biz olunmuyor çünkü izcilikte.
E, bunu öncelikle destekliyor.
Tabii.
E, yılmazlık, yedi kere düşüp sekizinci için tekrar ayağa kalkabilme becerisi de e, bu yirmi birinci yüzyıl becerileri dediğimiz süreçlerin en başında bence yılmaz olmak.
Evet. Evet. Hı hı.
Ee, onun dışında demokratik anlayış, bir grubun parçası olma, o grupla ahenkli bir şekilde e, hareket edebilme becerisi ve bireye kazanımları anlamında e, daha yani pek çok sayabileceğimiz kazanımları var. E, genç açısından hafif yaşı ilerlettiğimizde e, gençler özellikle bu ergen grup dediğimiz, hani o etiketleri pek sevmiyorum ama o yaş grubunda e, bir gruba ait olma, fayda üretme, toplum gönüllüsü olma gibi gibi e, becerileri de elde etmiş olmak istiyor çocuk.
Hı hı.
Hem özgür olmak hem bir sistem içerisinde yer almak, bu da izciliğin e, oluşturduğu yegane ortamlardan biri.
Evet, evet. Ne kadar güzel. Peki bir kişinin izci olmak istiyorum demesi, e, nedir? Nereden, nasıl başlar?
E, izci olmak öncelikle e, istemek ve harekete geçmekle başlıyor.
Hı hı.
E, bir çocuk izci olmak istediği anda herhangi bir izcilik teşkilatına başvurarak e, önce aday izci oluyor.
Evet.
Belli aday izcilik serüvenini, aşamalarını yerine getirdikten sonra e, bağlantım hemen bir kontrol edeyim. Evet.
Ha, iyi bağlantı.
Aday izci aşamalarını yerine getirdikten evet evet bir kesinti hissettim gibi oldu da.
Evet.
E, izci yemini ediyor. İzci yemini bizim için kutsaldır öncelikle ve e, bu yeminin kutsallığıyla birlikte adım atılmış izcilik serüveni hayat boyu devam edecek demektir.
Evet. Hı hı.
E, bu anlamda da kendi içerisinde ritüelleri ve aşamaları olan bir süreç. E, basamaklar şeklinde çocuk e, kendini yetiştirerek sistem sisteme aidiyetini devam ettiriyor.
Hı hı. Evet. Peki dünyada ve Türkiye'de izcilik çalışmaları nasıl yürütülüyor?
E, dünyada biz teşkilat olarak Dünya Bağımsız İzci Teşkilatı'na bağlıyız.
Hı hı.
Dünyada e, izcilik üniformalı gençlik faaliyeti olması adına elli milyona yakın, e, hatta daha fazla aşmış bile olabilir son dönem.
Evet.
E, e, dünyanın en büyük gençlik ve e, üniformalı gençlik hareketi, iyilik hareketi. E, bu anlamda birkaç teşkilat var açıkçası ülkeler bağlamında.
Evet. Hı hı.
Bizler de Dünya Bağımsız İzci Teşkilatı'na bağlı hareket ediyoruz.
Evet.
E, Türkiye'de Anadolu İzcilik Federasyonu'na bağlı çalışmalar yürütüyorum.
Hı hı.
E, federasyonumuz e, Türkiye'de de izcilik yapısı birkaç koldan devam ediyor ve e, Anadolu İzcilik Federasyonu da bunlardan biri. E, nispeten genç bir federasyonuz. Okullarda izcilik çalışmaları sona erdikten sonra izcilik e, özel alanlarda, sivil alanlarda S T K kapsam, S T K dediğimiz sistemler kapsamında devam ediyor.
Evet. Hı hı.
Anadolu İzcilik Federasyonu da bunlardan biri. E, bu Anadolu'nun o kadim bilge e, ruh halini biz izciliğe adapte ederek hareket etmeye gayret gösteriyoruz.
Evet.
E, gelenekten geleceğe adı altında bir mottomuz var. Kuşaklar arası aktarımı çok önemsiyoruz.
Evet.
Çünkü geçmiş olmazsa gelecek çok mümkün değil. Bu anlamda da o geniş yelpaze dediğimiz yaş grubu, az önce bahsettiğim e, kitlemizi sürekli etkileşimde tutarak çocuklarımızı geçmişten haberdar edip geleceğe umutla bakar vaziyette izcilik çalışmaları yaptırıyoruz.
Tabii. Evet. Evet. Peki kaç yaşından itibaren izcilikle ilgili çalışmalara katılabilirler ve bir de fiziksel özellik gerekiyor mu?
Peki, e, izcilik şu an için okul öncesi artık mümkün. Önceden ilkokul itibariyle yavru kurt dediğimiz o eskilerden e, gelen bir ekol vardı.
Evet. Vardı, evet.
Bilmiyorum sizin izcilik geçmişiniz var mı hocam? E,
Yok ama e, bayağı ilgi duyduğum ve arkadaşlarımdan katılanlar olmuştu.
<laughs> evet.
Evet.
Evet. Şu an e, bizler Anadolu İzcilik Federasyonu olarak okul öncesi itibariyle izcilik yapıyoruz. Karınca izci dediğimiz bir grup. E, mini mini izcilik işte felsefesini yeni yeni içselleştirmeye çalışan, oyunla öğrenen, doğada olma koşullarını öğrenen e, bir kuşakla harekete başlıyoruz.
Evet.
Farklı yaş gruplarında yine basamak basamak e, devam ediyor süreç.
Evet. Evet, çok güzel.
Ha, fiziksel özellik demiştiniz.
Ha, evet.
E, sa- sabit böyle şu şu özelliklere özelliklere sahip bireyler olmalı gibi bir öngörümüz yok kesinlikle. Sadece sağlık raporu anlamında e, sağlıksal bir engelin olmamasını önemsiyoruz. Çünkü her türlü doğa koşulunda kamplar, etkinlikler yaptığımız için e, bazen sakınca arz edebiliyor.
Tabii.
Artı olarak e, engelli bireylerle de izcilik yapıyoruz. Bunu gururla söyleyebilirim.
Evet.
E, melek izci adını verdiğimiz e, arkadaşlarımız engelli izcilik kategorisi. E, onlara uygun, fiziksel özelliklerine uygun yaşam alanlarında e, izcilik çalışmaları yürütüyoruz. Bu anlamda herhangi bir engelimiz yok yani.
Evet, ne güzel. Peki çocuklar için felsefe ne demek?
E, çocuklar için felsefe, şimdi izcilik benim yaşam felsefem. E, çocuklar için felsefe de benim aslında izcilik içerisinde kamplarda ateş başında çocuklarımla, izcilerimle yaptığım felsefi soruşturmaları e, bir kimliğe büründürmüş olmam.
Evet. Evet. Ne güzel.
E, P dört C dediğimiz bir ekol var.
Evet.
Son zamanlarda gayet popüler durumda.
Evet.
İyi ki popüler. Dilerim çok çok daha alan kaplar eğitim sistemi içerisinde.
Hı hı.
E, bu eğitimi aldıktan sonra P dört C dediğimiz çocuklarla felsefe, e, çocuğa temel düşünme becerilerini edinmesini sağladığımız, aslında çocuğun edinmesi değil de kendisinde var olan düşünme becerilerini e, süregelen bir şekilde yaşıyla birlikte büyümesini, gelişmesini sağlamak. Yoksa çocuğa olmayan bir şeyi öğretmiyoruz.
Hı hı.
E, P dört C böyle bir sistem.
Peki kaç yaştan itibaren başlayabilirler?
P dört C de tıpkı izcilik gibi okul öncesi çağı itibariyle çok çok mümkün.
Evet.
Çünkü e, çocuklar, çocuklar siz de çok iyi bilirsiniz.
Hı hı. Evet.
E, aslında o yaş grubunda soyut düşünme becerisi gelişmemiş olmasına rağmen e, soru sorma, merak etme, hayret etme gibi içgüdüsel e, bazı refleksleri sürekli aktif tutarlar.
Hı hı.
E, ve biz eğitim sistemimizin bir zafiyeti e, maalesef ezbercilik, e, sürekli dikte edilen bir bilgi sağanağı, e, sınav odaklı yaklaşım vesaire vesaire, bu doğuştan gelen bu eşsiz özellikleri e, bizler köreltiyoruz.
Evet. Evet.
P dört C'nin temel hedefi aslında okul öncesi itibariyle eğer çocuk P dört C ile tanışmışsa e, bu özel becerileri kaybetmemesini sağlamak.
Hı hı. Evet.
Yani biz çocuğa Amerika'yı yeniden keşfetmiyoruz. Aslında onun içinde olan, özünde olan becerileri aktif tutmasını sağlıyoruz.
Evet.
Bunlar ne? E, merak, hayret etme, e, özenli düşünme, özenli dinleme, eleştirel düşünme. Gerçi P dört C'nin detaylarında onlardan yine bahsedeceğim.
Evet.
Bu şekilde şimdilik.
Evet. Peki su gibi felsefe ne demek?
E, su gibi felsefe benim kendi girişimim. P dört C'nin ismi, kızımın ismi Su aslında.
Evet.
Küresel ısınmaya bir farkındalık olarak e, kızıma bu ismi vermiştik.
Evet. Hı hı.
E, su benim için çok kıymetli bir şey zaten.
Evet.
Aynı zamanda düşüncenin e, akışkanlığı, fikirlerin e, değişebilirliği, fikir değişmek günümüz toplumunda bir erdem bence. Çünkü bazı insanlar e, mevcut fikirlerine körü körüne bağlanarak, kendilerini böyle sıkı sıkıya bağlayarak e, çatırdamalara neden oluyorlar.
Tabii. Evet.
Buz, buz küpü gibi keskin, köşeli fikirler can acıtabiliyor, toplumları yaralayabiliyor.
Tabii.
Bu anlamda düşüncelerdeki e, esneklik, akışkanlığı ben çok değerli buluyorum. Su gibi aksın fikirler, düşünceler diye de Su gibi Felsefe ismini koydum.
Hı hı. Ay, ne kadar güzel. Evet. Peki ebeveynlerin izcilik ve çocuklar için felsefe konusunda, e, neler yapıyorlar? Önerileriniz neler?
Şöyle, e, hem izcilik yıllardır, yirmi yılı aşkın zamandır izcilik yapıyorum ve pek çok ebeve, ebeveyn profiliyle e, tanışıklık sağladım.
Hı hı.
Maalesef ebeveynlerimiz genelde kendi içindeki ukdeleri çocuklarına yansıtmaya ve onları o eylemlere sürüklemeye çalışıyorlar.
Evet.
Ama e, mevcut kuşak zaten çok özel bir kuşak, yeni gelen nesil. Bu anlamda e, ailelerin dikte ettiği, şunu yapmalısın, bunu etmelisin demediği, çocuğun kendi içinde fışkıran bir yetenek mutlaka vardır.
Evet.
Çok çok özel becerilerle doğmuş bir nesil.
Tabii.
E, bu anlamda ailelerin aslında bu becerileri keşfedip onları harlamak, ateşlemek adına eylemlere geçmeleri lazım.
Hı hı.
E, bir yaşam felsefesi diyoruz izcilik için ya da e, diğer düşünsel eylemler anlamında felsefe çalışmaları.
Evet, evet.
Hani ben kendi ilgi alanım olması açısından değil, genel hayatı ilgilendiren konular olması açısından e, ebeveynlere kesinlikle izcilik, e, bu düşünsel faaliyetler, felsefe çocuklarının mutlaka bir şekilde temas etmesini öneririm.
Tabii. Evet. Hı hı. Evet.
E, bazı konular furya olarak gelip geçebiliyor.
Evet.
E, sistemin körüklediği ve sektörlerin e, desteklediği bazı konular var. Aileler o furyalara kendilerini kaptırabiliyorlar, fazla bilinçli olmayan kesim diyeyim.
Evet. Evet. Hı hı.
Ama bu izcilik ve felsefe süreçleri hayatın tamamını e, ilgilendirdiği için aslında hayata yayılan beceriler elde edildiği için e, bence yegane konular çocuklarını mutlaka bu e, disiplinlerle tanışmalarını, tanıştırmalarını öneririm.
Hı hı. Evet. Çok güzel. Peki izcilikle felsefe arasındaki bağlantı nedir?
İzcilikle felsefe arasındaki e, bağlantı benim için felsefe hayatın keşfi, bilginin peşinden gitmek, yolda olmak. İzcilik de bir keşif çalışması. Zaten izciliğe ilk zamanlar keşşaflık denirmiş.
Evet. Evet.
E, yüzyılı aşkın bir gelenek. E, keşfetmek, hayatı keşfetmek, yaparak yaşayarak öğrenme. Felsefe ise bilgiyi keşfetmek, e, o heyecanı, macerayı, tutkuyu yaşamak, yolda olmak. Bu anlamda çok e, aynı yöne bakan disiplinler gibi hissediyorum.
Evet.
Belki çok yaşadığım için her ikisini de.
Evet.
E, bu şekilde arasındaki bağlantı. İkisi de yolda olmak bence.
Evet.
Hayret etmek.
Evet ve yolun bitmemesi de çok güzel değil mi? Sürekli öğrenerek, merak ederek ilerlemek.
Kesinlikle. Hayat boyu sürüyor.
Evet, evet.
Evet.
Güzel. Evet. Peki uygulamalarınız var mı şu anda?
Yani aktif olarak ya da Zoom üzerinden mi, nasıl çalışmalarınız, nasıl müracaat edecekler?
Peki, e, izcilik kanadından e, maalesef bu pandemi dönemi bizim çalışmalarımızı bir hayli etkiledi.
Evet.
Çünkü biz bizzat sahalarda ve birlikte kamp ortamlarında, etkinliklerde bir araya gelen komün yaşam e, süren bir ekibiz.
Evet.
E, bu anlamda bireyselleşme, eve kapanma bizi biraz zorladı açıkçası ama e, tabii biz pratik bir şekilde ona da bir çözüm bulduk.
Evet. Hı hı.
Evde sanal kamplar düzenledik. İşte Zoom üzerinden birleşmeler yaptık, toplantılar yaptık.
Evet.
Fakat ben kendi deneyimi, deneyimimde e, izciliğin pek Zoom üzerinden olamayacağına kanaat getirdim. Çünkü izcilik bir şey benim yaptırdığım bir şey değil.
Evet.
E, çocuğun karşıda pasif olarak dinlediği, benim bir şey öğrettiğim konu değil. Birlikte yaptığımız, heyecan duyduğumuz, yorulduğumuz, bazen üşüdüğümüz, e, korktuğumuz çok kapsamlı bir şey. Değişik lezzetlerin tadına baktığımız gibi gibi bizzat yaparak, yaşayarak temas gerektiği için, duyu gerektiği için Zoom adapte olmadı izciliğe.
Evet. Evet.
Pek çok şeye oldu aslında ama izciliğe olmadı.
Hı hı. Hı hı.
E, o yüzden izcilik çalışmalarımızı biraz askıya aldık.
Evet.
E, bu Zoom sürecini de yetişkin lider eğitimine yoğunlaşarak e, federasyonumuz kanalıyla e, birkaç tane online eğitim düzenledik.
Evet. Hı hı.
Teori kısmını Zoom üzerinden paylaşım yaptık. E, bu federasyonumuzun büyümesine ve güçlenmesine de çok güzel, anlamlı bir katkı sağladı açıkçası. E, koşullar uygun hale geldiğinde de normal uygulamalı eğitimlerimizle eğitimin ikinci periyodunu tamamlayıp lider adaylarımızı artık izcilik yapabilir hale getirmeyi planlıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Çocuklar nasıl kaydolabilir? Bu
Ha,
Çok güzel.
muhteşem şekilde.
felsefeyle alakalı olarak ama e, ben bu pandemi süreci e, bizi olumlu anlam, benim bu çalış, felsefe çalışmamı olumlu anlamda etkiledi.
Evet.
Türkiye'nin, dünyanın farklı noktalarından çok farklı bireylere ulaşma fırsatı buldum. Zoom'a yoğunlaştığımız için.
Evet.
E, çok periyodik haftanın her akşamı, hafta sonları pek çok sayıda atölyelerim oluştu. E, artan taleplerle birlikte.
Evet.
E, bu anlamda da çok keyifli, karşılıklı öğrenme ve o yolda yoldaşlık sürecini e, çocuklarımla birlikte tatma fırsatı bulduk.
Evet, çok güzel. Peki çocuklar izcilik için ne zaman size kaydolmaya başlar?
Nasıl, nasıl?
Yazın. Nasıl kaydolacaklar? Türkiye'nin her yerinde gruplarınız var mı?
Şöyle, e, ilk başta belirtmiştim. Anadolu İzcilik Federasyonu henüz genç bir federasyon. Bu anlamda işte liderlik eğitimlerimizle iller bazında temaslarımızı artırıyoruz açıkçası.
Evet. Evet.
E, sosyal medyalarımız üzerinden sürekli canlı yayınlar yapıyoruz. Daha geniş kitlelere ulaşabilmek için.
Evet.
Çünkü izcilik yapmak kadar yayma sorumluluğu da olan bir konu.
Tabii.
E, iller bazında pek çok büyük ilde varız şu an. E, işte Ankara'dan sonrasına şu an ulaşmaya gayret ediyoruz. Bu bir gönüllülük çalışması ve bir adanmışlık gerektirdiği için e, eskiden Milli Eğitim'de izcilik yapan arkadaşlarımız e, bir hani ücret söz konusuydu ama biz tamamen ücretsiz ve gönüllü yaptığımız için e, sürece talepler çok yön değiştirmiş durumda.
Evet. Evet. Hı hı.
E, bizim gibi gerçekten konuyu içselleştirmiş, gönüllülükle bağlı arkadaşlarımız olabilirse pek çok daha kentte var olmayı isteriz.
Evet.
Herhangi bir kentte şayet varsak ve orada izci olmak isteyen çocuklarımız varsa federasyonumuzun sosyal medyası ve iletişim kanalları üzerinden bizimle iletişime geçebilirler.
Hı hı.
E, o kentteki durumu bir gözden geçiririz.
Evet. Evet.
Koşullar uygunsa ve izcilik çalışmamız varsa o kentte memnuniyetle aramıza alabiliriz çocuklarımızı. Kayıt her zaman alıyoruz. E, bu anlamda iletişime geçmekten çekinmesinler lütfen.
Evet. Evet. Peki, çok teşekkür ederim değerli bilgiler için. Sizin ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim.
Ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Ekleyeceğim bir şey olarak Üstün Dökmen hocamın ben kulaklarını çınlatmak istiyorum. Onun Küçük Şeyler kitabında bir kesit var. Ben kendimi gerçekten o kesitin içinde buluyorum.
Hı hı.
Dünyadaki açlara, hastalara, hayvanlara, sokak çocuklarına yardım için labirentlere girenler, labirentlerin gönüllü ve onurlu yolcularıdır diyor Üstün Hoca.
Hı hı.
Ben de o labirentteki gönüllü yolculardan biriyim.
Hı hı.
Dilerim e, birkaç kişiyi o labirentin dışına çıkarmak için e, bir temasım, anlamlı bir dokunuşum oluyordur.
Evet. Hı hı.
E, bu uğurda böyle çalışmaya devam.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun değerli katkılarınız için.
Sesime ses olduğunuz için.
Teşekkür ederim. Diğer konularda tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiler.
Elbette sizi en iyi izcilik dileklerimle selamlıyorum.
Teşekkür ederim. Ben de sevgiyle selamlıyorum.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.